Günaydın, ben Avukat Fabio Loscerbo ve bu Göç Hukuku Podcast'inin yeni bir bölümüdür. Bugün çok sık karşılaşılan pratik bir sorunu ele alıyoruz. Daha önce alınmış bir ceza mahkûmiyeti nedeniyle oturma izninin ücretli çalışma iznine dönüştürülmesinin reddedilmesi. Bu konu Emilia-Romagna Bölgesel İdare Mahkemesi birinci Dairesi tarafından Aralık iki bin yirmi beşte verilen iki bin yirmi beş yılı sıfır bin beş yüz altmış bir sayılı karar ile açıklığa kavuşturulmuştur. Mahkeme, özellikle bin dokuz yüz doksan tarihli üç yüz dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin yetmiş üçüncü maddesinin bir bis fıkrasında öngörülen daha ağır nitelikteki uyuşturucu suçlarına ilişkin kesinleşmiş bir mahkûmiyetin bulunması halinde çalışma amacıyla oturma izninin verilmesi veya dönüştürülmesinin otomatik olarak engellendiğini teyit etmiştir. Bu durumlarda cezanın ertelenmiş olması, hafifletici nedenlerin tanınması ya da mahkûmiyetin üzerinden uzun zaman geçmiş olması dikkate alınmaz. İdare, Yabancılar Kanunu'nun dördüncü maddesinin üçüncü fıkrası ile beşinci maddesini bağlayıcı şekilde uygular. Takdir yetkisinin söz konusu olabileceği tek alan İtalya'da fiili ve güncel aile bağlarının varlığıdır. Yalnızca gerçek ve fiilen mevcut, sadece şeklen beyan edilmiş olmayan bir aile birliğinin kanıtlanması halinde idare, toplumsal tehlikelilik ile aile hayatının korunması arasında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin sekizinci maddesi ışığında bir dengeleme yapmakla yükümlüdür. Bu bağlar ispatlanamaz veya kopmuşsa red kararı fiilen kaçınılmaz hale gelir. Dolayısıyla pratik sorun şudur: pek çok yabancı, çekilmiş ya da zaman bakımından eski bir mahkûmiyetin artık idari durumlarını etkilemeyeceğini düşünmektedir. Gerçeklik ise farklıdır. Ücretli çalışma amacıyla verilen oturma izinleri alanında bazı mahkûmiyetler sonraki mesleki geçmişe ya da toplumsal entegrasyon düzeyine bakılmaksızın aşılması mümkün olmayan bir engel olmaya devam etmektedir. Ben Avukat Fabio Loscerbo, dinlediğiniz için teşekkür ederim ve Göç Hukuku Podcast'inin yeni bir bölümünde tekrar görüşmek üzere.